Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı işsizlik maaşlarıyla ilgili sistemi yeniliyor. Mevcut sistemde bir kişinin çalışırken maaşı ne olursa olsun işsiz kaldığında eline geçen miktar brüt asgari ücretin %80'ini aşamıyordu. Bu sebeple en yüksek işsizlik maaşı alanların elinde ayda ancak 608 lira geçiyordu. Yeni sistemde ise işsizlik maaşı kişi adına yatan prime göre tespit edilecek. Böylece özel sektörde yüksek maaşla çalışan birisi işsiz kaldığında 1000 ila 1500 liraya varan rakamlarda maaş alabilecek. Yeni sistemde işsizlik maaşının kapsamı da genişletilerek daha çok kişinin bundan faydalanması sağlanıyor. Çalışma hayatında alınan sıkı tedbirlere rağmen bazı işyerleri sigortasız işçi çalışmayı sürdürürken, personelin sigortalı gösterilmesine rağmen priminin düşük yatırılması yaygın bir uygulama. Bakanlık yeni sistemle işçiyi teşvik ederek benim primi tam yatır demesini sağlayacak, çalışan işsiz kaldığında yüksek maaş alabilmek için priminin tam yatırılıp yatırılmadığını kontrol edecek. İşsizlik maaşı Türkiye'de 8 yıldır uygulanıyor. Bu süre içinde maaş ödenenlerin sayısı 2 milyon 70 bin kişi oldu. İşsizlik sigortasının uygulanmaya başladığı Mart 2002'den bugüne kadar sisteme 2 milyon 470 bin 417 kişi başvuruda bulundu. Bunlardan 2 milyon 70 bini işsizlik maaşı almaya hak kazandı. İşsiz kalanlara bugüne kadar 3 milyar 687 milyon lira maaş ödendi.